Burada gördüğünüz 25 tane marshmallow'u ağzıma sokmam lazım. Ezip atarsam ağzıma olur mu?
O zaman giriş yeri küçük olduğu için içeriye... Ha, bir.
Buyur.
Şu anda bir <laughs> sincap gibi ya.
Gözüküyor mu nerede olduğu?
Bak bir şey söyleyeceğim. Bak 2, 4, 6, 7 tane kaldı.
Oğlum yaparsın. 2, 6, 7 tane kaldı ya.
Dene lan. Diyor böyle, yanaklarım acıdı.
Hı?
Göz torbam.
Ya yapamazsın kanka.
Bir tane daha.
Hı hı.
Bir, 24 ora.
Oğlum 24.
Ağzını kapat.
Bir tane daha yaparsa kırdın rekoru.
Memo bir tane daha yaparsan şu an aynı yaptın adamlarla.
Rekor sende.
Bir tane daha sokman lazım.
Evet ama ne yaptın?
Kanka bunda nasıl yer var bu kadar? Bu eskiden çok şişmandı. Ağzında. <laughs> Oğlum nasıl sokabildin bu kadar şeyi?